Selam, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda şehriyeli yoğurt çorbası var. Sizler de yoğurt çorbasını çok seviyorsanız bu çorba sizin en sevdiğiniz tariflerinizden olabilir. Hem pratik hem de çok lezzetli olan bu güzel çorba tarifi için ilk olarak tenceremin içerisine bir adet yumurtayı, yoğurdun koyu kısmından bir su bardağı yoğurdu alıyorum. Yumurta ve yoğurdu çırpıyorum. Dilerseniz bu çorba için süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı unu ekliyorum. Pürüzsüz kıvama gelesiye kadar çırpıyorum. Çırpma işlemi yaparken bir taraftan da 5 su bardağı suyumu ekliyorum. Sizlere su miktarını net göstermek için bardak ölçüsü kullanıyorum. Bardak ölçüm yoğurdu kullandığım ölçüyle aynıdır. Çorbamız kaynayasıya kadar hiç bırakmadan karıştıralım ki kesilmesin arkadaşlar. Çorbam kaynamaya başladı. Yarım çay bardağı arpa şehriyesini ekliyorum. 1-2 tur karıştırıyorum. Çorbam kısık ateşte. Arpa şehriyeler dibine yapışmaması için ara ara karıştırarak 10 dakika kaynatıyorum. Yaklaşık 13 dakika çorbamı kaynattım. Ara ara karıştırmayı unutmayalım ki arpa şehriyelerimiz tenceremize yapışmasın. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra ocaktan alıyorum. Ayrı bir tavanın içerisine bir yemek kaşığı tereyağını alıyorum. Tereyağı eridikten sonra bir tatlı kaşığı naneyi alıp kızartıyorum. Tenceremize direkt tereyağlı nane sosumuzu ekleyebiliriz. Çorbamdan bir kase alıyorum. Kızartmış olduğum tereyağlı naneyi çorbamın üzerine gezdiriyorum. Ve çorbamız servise hazır. Evet, burada ışık yeterli gelmediği için istediğim görüntüyü yakalayamadım. Fakat lezzetiyle de görüntüsüyle de muhteşem bir çorba. Bu çorbayı denemenizi tavsiye ederim. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Ve bir tarifin daha sonuna geldik. Tarifimle ilgili sormak istediğiniz sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Malzemelerini açıklama kısmına yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka gün bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.